Helal olsun. Kim o?
Postacı.
Postacı mı? Bir dakika geliyorum. Mektup mu var?
Evet.
Ah Kıbrıs'tan, Mehmet'imden. Mehmet'im, yiğidim demek sen Kıbrıs'taydın. Göğsüm kabardı yiğidim. Hele bir açıp okuyayım bakayım neler yazmışsın Mehmet'im.
Dinle Ayşem dinle, anlatayım Kıbrıs'ı. Öldü diye üzülme de, ne şehidim ne gazi. Öldü diye üzülme de, ne şehidim ne gazi. Bak Girne'ye Girne'ye, ölürüm Kıbrıs diye. Gazi bile olsam da üzülme ölür diye. Gazi bile olsam da üzülme ölür diye.
Mehmet'im, demek yaralanmadın sen. Demek ölmedin. Allah'ım sana şükürler olsun. Şükürler olsun Tanrım.
Beş parmaktan ayırdık, Yunan'a birden bindik. Attık da köteyde intikamları aldık. Attık da köteyde intikamları aldık. Bak Girne'ye Girne'ye, Mehmet girdi Girne'ye. Bizi gören Rumlar da başladı titremeye. Bizi gören Rumlar da başladı titremeye.
Vur Mehmet'im. Gözü yaşlı analar, yetim kalan yavrular, dul kalan gelinler için vur. Kolun kopsa da, ayağın çıksa da yine vur. Yine Ayşen senin Mehmet'in. Vur Mehmet'im, vur yiğidim, vur.
Savaş anında bile unutmadım ben seni. Savaş anında bile unutmadım ben seni. Kalleşler korkak olur, öldün sandın beni. Kalleşler korkak olur, öldün sandın beni. Bak Girne'ye Girne'ye, Mehmet girdi Girne'ye. Bizi gören Rumlar da başladı titremeye. Benden selam olsun da evdeki Ayşe'ye.
Yiğittir Türk askeri.
Mehmet'im, kurban sana Ayşen, kurban sana Ayşen Mehmet'im.
Kıbrıs'tan geleceğim, sana müjde vereceğim. Kıbrıs'tayım geleceğim, sana müjde vereceğim. Okudukça ağlayan gözlerini sileceğim. Okudukça ağlayan gözlerini sileceğim. Bak girme girme, ölürüm Kıbrıs diye. Bak girme girme, ölürüm Kıbrıs diye. Gazi bile olsam üzülme ölür diye. Gazi bile olsam üzülme ölür diye.
Atam vermişti onlara İzmir'de dersi. Kuzgunlar, kargalar yedi kanlı leşi. Unuttu mu Yunan aldığı dersi? Vur Mehmet'im, vur yiğidim, vur. Kalırsan gazisin, ölürsen şehit. Ayşen sana kurban olsun ey şanlı yiğit.
Bak girme girme, Mehmet girdi girmeye. Bak girme girme, Mehmet girdi girmeye. Sizi gelen Rumlar da başladı titremeye. Sizi gelen Yunanlar da başladı titremeye. Benden selam olsun da evdeki Ayşe'ye. Benden selam olsun da evdeki Ayşe'ye. Benden selam olsun da evdeki Ayşe'ye. Benden selam.
Helal olsun.